Kurt geliyor, kurt geliyor. Au.
Arkadaşım Mac hayatında hiç korkmadığı kadar korkmak üzere.
Bilmeni isterim. Hiçbir şeyden korkmam.
Göreceğiz.
Beni korkutamazsın.
Mühürleyin. Devam edeceksen bir örümcekle 10 dakika hayatta kalman gerekiyor.
Oho.
Örümcekleri salın.
He?
Bunlar basit dedim ya.
Ve süren başlıyor.
Örümcekleri geç... Oğlum yok ya.
Bunu yapmaya karar verdik çünkü
Ya basit dediğim parasına göre.
Korkutamazmışım. Hayatta. Şimdi
bak kulaklarını tıkamışlar çünkü kulağın içine kadar giriyor bu örümcek.
Arakyafobya var bende.
Arakya değil ama o neyse.
Bende de fazmiyafobya var abi ya, ben izleyemiyorum.
Korkuyor musun?
Aa, yaklaş.
Bu etabı okeyim. Örümcek etabını okeyim.
Ha, öyle mi? Hı hı. Ve bu Mac'in bu videoda yüzleşeceği birçok korkusundan yalnızca biri.
Oh, hayır.
Ve korkularıyla başarılı bir şekilde yüzleşebilirse tam 800 bin dolar kazanacak.
Yalan söylemeyeceğim.
Çok para.
Bu düşündüğümden çok daha zor çıktı.
3, 2, 1, kaldırın kaldırın.
Oh, evet.
Kaç bin aldı?
Okumayı atlattın, tebrik ederim.
İşte bu.
Mac 800 bin dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak.
Koltuk altını kes ya. İğrenç.
<laughs> Mac gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Ay yükseklik korkusu.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kim geldi lan? Aleykümselam.
Çarptın mı arabaya Hasan?
Yok. Araba çalışıyordum ya abi.
Ne bu?
Mac ayağa kalk hadi yapma.
Hayır, Hayır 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 hayır.
Bir şeyin yok.
Pekala.
Tamam bana tutunabilirsin.
Çok tatlı.
İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
Oo!
Sıradaki korku yükseklik korkusu. Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam 60 metre yükseklikten düşeceksin. Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, Titriyorsun.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Hey, yeri görmüyorsun değil mi?
Oğlum bu ne saçma bir şey. Bu ne amına koyayım ya?
Ben atlardım abi bunda. Ters psikoloji yaptığı belli çünkü.
Bak sana şunu söyleyeyim. Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek.
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz. Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Bir şey seni yavaşlatacak, söz veriyorum.
Ama bu...
Aman tanrım.
Gerçekten de hiçbir şeye bağlı değilsin.
Olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım.
Bu neymiş oğlum böyle? Ben bunu mümkün değil yapamam. İşte bunu yapamam.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Hadi canım.
Hayır Jimmy.
Evet. Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
İstemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. 0.
Bunu ben yapamayabilirdim.
Bu ne oğlum böyle?
Altta kesin neler neler vardır. Bak.
İyi olsun oğlum, yine çok kötü ya.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam manyak.
<laughs>
Manyak dostum Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi önceki meydan okuma videosunda da yarışmıştı. Ve ne yazık ki 800 bin dolar kaybetmişti. Şimdi o parayı geri kazanmak istiyor ve bunun için 3 meydan okuması kaldı. İşte geldik.
Evet.
Sıradaki meydan okuma.
5 dolarlık bir arabanın içine 800 bin mi?
5 dolarlık mı?
<laughs> Gördüğün gibi bu araba göle doğru bakıyor.
Arabayı göle falan mı sürmemi isteyeceksin yani?
Hayır.
500 bin lira piyasası var lan bu arabanın.
Görüyorsun, bir gaz pedalı yok. Yani göle sürmen mümkün değil.
Evet, çok aptalım. Göle süreceğimi düşünmek baştan hataydı.
Evet.
Evet, aptalca evet.
Bu yüzden onu göle atacağız. Vinci getirin.
Oh, Jimmy, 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 Jimmy. Bu iş ciddileşiyor. Tamam. <clears throat> Yapma. Hayır. İnanmıyorum.
Evet Mac, dinle. İyice dinle. Seni gölün içine bırakacağız. Ve araba hızla batmaya başlayacak. Şu anda arka koltuktaki 8 çantaya pay ettiğimiz 800 bin dolar için yarışıyorsun. Bu batan arabadan ne kadar çanta çıkarabilirsen bu videodaki meydan okumalara o kadar parayla devam edeceksin. Arabada kalan paralara sonsuza kadar veda edeceksin.
İnanmıyorum ya, hayır. Sana
Allah Allah.
Oğlum nasıl yapacak ya?
Ama şu anda o duyguya hiç olmadığım kadar yakınım.
<laughs> Belli oluyor.
Camdan çıkacak mı
Arabayı bırakmadan sana bir teklifim var. Eğer şimdi Seni korkuttuğumu kabul edersen sana 100 bin dolar veririm.
Kendin önce bir çıksın da.
Ve bu iş biter.
Tamam, çık amına koyayım.
Evet tabii.
Kabul etmeyeceğim.
Dalgıç kıyafeti giymiş aynen, haberim yok, ayağı çekiyor.
Evet, Nolan.
Çakal.
Böyle yapacağını biliyorum.
En son kaybetmiştim.
Bir de burası derin değil değil mi? 30 santim falan.
2, 1.
Olamaz.
Bırak hadi.
Girişimden açması gerekmiyor mu?
Oğlum bu çok kötü bir şeymiş ya.
Hey Mac, hadi araba batmadan önce içinden çıkmak için sadece 20 saniyen var.
Nasıl ya? Kapı açıl.
O kapı da mı açılmıyor?
Mac, araba batıyor. Acele et hadi.
Hadi.
E hadi çıkamadım. Ne yarrak yiyeceğiz?
Tamam şimdi arkaya kır.
Salaklık yapıyor ya.
Hayır.
Yok abi, max 200 bin 300 bin çıkartır ya. Alacak da 100 bini ya. Hiç çıkartamıyor.
Önce yanına alsaydın madem hepsini ön şeyden çıkaracaksın, camdan çıkaracaksın.
Çok hızlı battı gerçekten.
Oğlum öldü adam.
Yok artık.
Yok lan çıkardım.
Yaşıyor. Hey Mac.
Lan bir çanta mı aldın?
Ya bir çanta aldı Kamil ya.
Ya Aptal ya, yanına alsaydın ya çantaları önce. O sonra ön camdan çıkardı.
Alabiliyor geri, alabiliyor.
Arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesi.
Tamam, o arka camı da kırsaydı.
ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması.
Yetişmez.
Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Allah Allah.
Nolan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Araba battığı esnada hadi çıkamasaydı kim müdahale edecekti?
Hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Arabayı geri çıkartabilirlerdi.
Sen delisin.
İp varsa tabii.
Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Ya dalgıç var da dostum. Öyle bir durumda amına koyayım yani çok da tutamazsın nefesini bence.
Kapıyı nasıl açmış lan?
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Evet, kapıyı nasıl açtı iyi değildin lan.
Kapıyı nasıl açmış?
Bir yüzücüymüş, profesyonelmiş. Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama 12 metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Ya bir çanta daha. Evet. Teknede artık 700 bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık. Göle batsın işte. Bir sonraki...
Ne batması abi? İki adım altında arabaya.
Bu manyak kafayı yemiş abi.
Araba neredeyse 15 metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüş. Bu yüzden de Mac'in son 100 bin doları alması neredeyse
15 metre nasıl batabiliyor abi bu adam şeysiz?
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı Görünmüyor.
Deli mi ne mi bu?
Yani bırakıyor musun?
Arabayı
Bir de yani şnorkelsiz dalıyor.
Evet. Nefes alamıyor.
Nasıl tutacak nefesini amına koyayım şnorkelsiz?
Göremiyorum Jimmy.
Şnorkelle mi nefes alamıyor suyun altında?
Tekne sallanıyor.
Hasan öyle değil.
Çok atletiksin. Bu video mu da
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Gugu.
Aleykümselam.
Reddit var dediler hani.
Şimdi geçeceğim.
Çağrı şu delimi neyi arayacaktın? Arasana ya.
Yazdım gruba, alındıysa arayayım hani konuşturayım diye de.
Ya ara ya.
Nesrin istemedi.
Nesrin arasın ne olur.
Muhatap olmak istemiyormuş.
Çağrı ne derse o. Gugu.
Heh, tamam sana bıraktı Çağrı.
Bak oradaki Gugu tonlamasını duydun mu? Gugu yayın kapatınca ağzını sıçarım.
Daha iyi yoksa diğer video mu?
Bak,
Çağrı siz o kadar yakın mısınız ya?
Daha zordu.
Biliyorum.
Ateşeyle gelmişti o 2-3 kere oturduk.
Gerçek mi?
Evet.
Ben hatta seni söylemiştim ya, hatta senden bahsettim.
Söylemişti ya Nesrin.
O da orada şey dedim yani kötü bir niyeti yokmuş. Hani konuştuk, o güldüştük falan filan, üzüldüyse çok üzüldüm abi falan filan yapmıştı sana dedim ya.
Ben onu bir kez olarak düşündüm. Karşılaştığını zannettim. 2-3 kez olduğunu bilmiyordum.
Yok oturduk, bizim Burak da vardı, Burak Yörük.
Hmm.
Sonra Burak'lara geçtik, orada oturduk. Evinde yani. Arama kavgalıyız mı?
Tamam.
<laughs> Kavgalıyız diyor.
<laughs>
Çağrı hadi barıştır şunları ya.
Ona göre ben ona göre hal ve hareketlerime dikkat mi edeyim bundan sonra? Tamam, madem kavgalıyız diyorsa Nesrin, ben daha dikkat edeceğim.
Yok canım.
Yok canım. Bence de tekrar paylaşmasının bir anlamı şey yok da yani.
Bence de anlamsız.
Ama şimdi Nesrin gerçekten mesela siz tanıdınız artık. Gerçekten tanımayan bir insan olduğu için hani bir şey diyemiyorum. Nesrin'in kırılgan bir insan olduğunu bilmesi lazım. Gerçekten tanıyan bir insan bilir onu da.
Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen 7 güvenlik dalgıcı var. Ödülünden geriye 700 bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir. Mac 700 bin dolar kazanmak için 3 korkusuyla
Saçmaymış bu.
O 7 güvenlik dalgıcı kalan 100 onlara demiştir ki buraya biz bir tane yarışmacı yapacağız. Arabadan çıkartamadığı para da sizin kendi aranızda bölüşürsünüz demiştir. Dalgıçları da bedava getirmiştir.
daha yüzleşmek zorunda. Bu en zoru olabilir.
Ah peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor. Ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Tamam, bu burada yokum abi.
Aha.
O imza atma işinde yokum. Tamam, artık buradan sonra çekilinir.
Ah.
El diyor ama abi ya.
Evet, hadi şurayı imzala.
Ölümcül bir şey değildir.
Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır bu çok korkunç. Tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek.
Mami de şu kızdan çok hoşlandı. <laughs>
Evet.
Biliyor musun o kız kim?
Yok abi kim?
<laughs>
Kim o hanımefendimiz?
O erkek, onların arkadaşı.
Ha. Kız kendini kız olarak görüyorsa ne yapayım ki? Yapacak bir şey yok.
Elinde yepyeni bir Feastables çikolatası.
Az siktir.
Bu tamamen yeni bir ürün ve çok daha lezzetli bir tarif. Daha sütlü de görebiliyor ki. Tamam, yalan söyledim. Bu o kadar da zor değildi. Ama bu seferki ömrüm boyunca yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Aa, inanmıyorum.
Parası çıktı.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Hayır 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi? Adın yazan mezar taşı mı?
Aha, yapma.
<laughs> Bu meydan okuma için 24 saat boyunca diri diri gömüleceksin.
Olmaz! Hayır, yapma.
Dur bakalım. Hey, bekle bekle. İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve 24 saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Ha siktir. Olaya bak, kendin hesaplayacaksın saati.
Evet. İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
Evet doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oh.
Nolan mahvetme lütfen.
5 dakika erken çıksa.
Bu benim için
yalan oluyor.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oo, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı Tamamen gömülü değilsin.
Bu da toprak değil ha, talaş.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Ben o tabuta sığmazdın abi.
Nasıl istersen.
Oğlum yeter amına koyayım ya.
Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur.
Doğan Sanchez abone olmuş. Çok teşekkür ederim Doğancım, hoş geldin. Kitty Merve hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve 24 saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve 700 bin dolarını da tabii.
<laughs> Evet, her şeyi mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ya atacağımı nasıl bildin?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değil.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş. Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak. Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde Stratejim şu: 2 saat boyunca uyanık kalmam gerek.
Allah Allah.
Sonra 10 saat uyku ve sonra meydan okumayı yaralayacağım. Bunu 2 kez yaparsam kurtulurum.
Mac'in planı hazırdı. İlk adımıysa önümüzdeki 2 saat boyunca oyalanmaktı.
Bir
Oo, her şey var abi burada. Geçirilir ya 24 saat.
Ama çabucak sıkılmaya başladığı çok açıktı.
Dürüst olalım, burada boş boş oturuyoruz.
Olay da bu.
Hı hı.
Mac'in bu kadar erken sıkılması bize onun bu işte pek de başarılı olamayacağını gösteriyor. Çünkü daha 45 dakika geçmesine rağmen Mac'in zaman kavramı korkunç derecede hatalıydı.
Bence 2 saat olmuştur. Bir <laughs> 10 saat uyumaya çalışacağım ve bu süreyi yarılamış olacağım.
Uyku sayesinde Mac içerideki zamanı çok daha rahat tamamlayacak olsa da işin kötü tarafı ne kadar süredir gömülü olduğunu tahmin etmesi çok zor.
Tabutta uyuduğum ilk gece.
Özellikle de sadece yarım saatte bir uyandığını düşünecek olursak.
Şu an saat kaç hiçbir fikrim.
Oğlum bunu imkansız ki bunu.
Beni biraz korkutuyor. <laughs> Şu anda tek ümidim 12 saat geçirmiş olmam.
Ha tuvalete gelirsen olacak.
Geçirmişimdir.
Ben bu meydan okumayı yaptığımda tayfam beni uyandırıp durmuştu.
Jimmy'cim!
Mac'e de bu güzel deneyimi yaşatayım dedim.
Uyan Mac, iyi misin?
Oo.
Mac, orada tır çarpmışa dönmüşsün.
Evet, tır çarpmış gibi hissediyorum. Kaç saat geçtiğini tahmin edecek olsam sanırım şu an
Mac tabutun içinde ne kadar vakit geçirirse zaman tahminleri o kadar hatalı çıkıyordu.
16. saat olabilir mi?
Bu kanalda gerilim yaratmayı sevdiğimiz için Mac tabuttayken ne kadar vakit geçtiğini sizden de saklayacağız.
<clears throat>
Ve göreceksiniz ki Mac orada gerektiği kadar uzun kalmak istese de klostrofobinin onu etkilediği açıktı.
Tabutun içinde olmak çok korkunç. Yani bu... Burada geçirdiğim her saat daha da kötüleşiyorum. Çok garip bir his.
En sonunda Mac'i ipi tutarken gördüğümüzde o zili çalmayı düşündüğü belli oluyordu.
Bu yakında o zili çalacak birinin yüzü.
24 saati tamamlamışımdır. Of, çok Bu videolardan birinde yarışmıştım.
Oğlum nasıl anlayamıyor ya?
Her şeyi kaybetmiştim. Ve buraya dönüp ikinci bir şans kovalamamın tek nedeni aslında sizlersiniz. Bu ikinci şansı mahvedersem bu süreyi yanlış tahmin ettiğimden mahvedeceğim. Umarım şu anda büyük bir hata yapmıyorumdur.
Mac, evet moruk. Nasılsın?
Jimmy, çok gerginim.
Süreyi ağzımdan kaçırmamak için bir şey demeyeceğim.
Jimmy, 7 gün boyunca bunu nasıl yaptın? Kendimi berbat hissediyorum.
Evet, bacaklarındaki kan akışını kaybetmeye başladın ve de sırtın düşecekmiş gibi hissettiğin noktaya geldin mi?
Bu şeyi çekmeyi düşünüyorum.
Yorum yok.
Kaç saat geçtiğini söylersen ödülden 50 dolar senin.
Yorum yok.
Ama benim yorumum var. Kazma küreği hazırla. 3,
Yok artık, yapmak üzere.
2,
İşte yapıyor.
1.
Oh, zamanı durdur.
Kesin 18 saat falan oldu ya.
Mac artık kararını verdiğine göre yapmam gereken son bir şey kaldı.
24 olmamış. 22 saat falan.
Bir seni çıkarırken Shopify'dan bahsetsem olur mu?
Sen ciddi misin?
Ay amına koyacağım ya.
Shopify girişimcilere istedikleri fırsatları sağlayan bir platform. Taktikanın Shopify...
Ben çıkana kadar söylemeyeceksin değil mi?
Haklısın. Kendi işimin sahibi olmamın iyi yanı arkadaşlarıma Super Bowl'a göndermek gibi şeyler yapabilmem. Mac, Carl ve Nolan kendi Amerikan futbolu toplarını satıyor.
Allah Allah, geçemiyoruz reklamı.
Ve şimdi sizden artık bu videoyu karşılayabildiğine göre bakalım Mac 700 bin dolardan olacak mı?
Adam reklamda video çekiyor çünkü yani. Yapamıyoruz da.
Abicim.
14 Şubat yaklaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Aşkı yaşatan teknolojilerin MediaMarkt'ta tam zamanı şu anda. O yüzden chatimize sabitlemiş olduğumuz linkten bizim kendi sponsorumuz var. Teşekkür ederiz onlara da. Biz kendi sponsorumuza tıklayalım. Link çevirme ve tıklatma işlemleri gerçekleşsin. Link tıklama saatine girdik.
Hemen.
Anlatabiliyor muyum? Buradan yani ona ihtiyacımız yok yani. MediaMarkt yanımızda olduğu için. Buradan da çok teşekkürler ve selamlar. Biz de inceleriz birazdan.
Merhaba.
Merhaba Jimmy.
Geliyor.
Dış dünyaya hoş geldin. Artık tabuttan çıktığına göre bakalım 24 saat boyunca orada mıydın? Şimdi açıklayacağım süre 24 saatten azsa 700 bin kaybedeceksin.
Kusacağım sanırım.
3, 2,
Bir daha çevir alt bandı canım.
36 saat.
Oha 36 saat ne ara oldu ya?
36 saat mi?
Oğlum edit ya bu. Kesmişler.
Bu endişe verici. Tebrik ederim Mac. Bununla birlikte bu parayı kazanmana sadece bir meydan okuma kaldı.
Çok kesmişler o zaman.
Tabii. 35 saat kesmişler.
Bence önce bir duş al.
Evet peki.
Evet.
Kokmuyorum.
Şimdiye kadar Mac bana onu korkutmanın çok zor olduğunu gösterdi.
Doğru.
Ama videonun son meydan okuması Mac'in en büyük korkusu olabilir.
Yılan kesin.
Çünkü bu videonun son meydan okuması aslında geçen sefer başarısız olduğu meydan okumanın birebir kopyası.
Yılandır amına koyayım. Kim ne olabilir?
Sonuncuya geldik. Gözlerini kapat, bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Bakma, tamam, gözlerini açma. Sakın açma. Gözlerini açma. Böyle yürü, açma sakın, açma. Tamam. Aç hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bir daha yapmayacağım.
Buraya gel.
Hayır. Jimmy, tekrar yapmak istemiyorum.
Burada dur.
İstemiyorum. Olmaz.
Kameralar seni görebilsin.
Jimmy. Aa.
Evet, son meydan okuma, başarısızlık korkusu.
Aa.
Bu seti baştan kurduk. O videoda tamı tamına 800 bin dolar kaybetmişti. Geçen seferki gibi kurallar oldukça basit. 4 kurabiye var ve her birinin üzerinde bir şekil var. Kurabiyeyi parçalamadan bütün şekilleri çıkarman gerek. Eğer kurabiyeyi parçalarsan 700 bin dolardan olacaksın. Ki bu gerçekleşirse bu senin için bir ilk olmayacak.
Bu benim için bir kabus. Bunu yine yapmak istemiyorum.
Güzel, çünkü bir teklifim var. Hemen şimdi pes edersen 300 bin dolar senin olur. Ya da bu riski alırsın ve meydan okumayı tamamlarsın.
Bu nasıl bir korku oğlum ya?
700 bin kazanırsın. Vermen gereken çok ama çok büyük bir karar.
Bu yeterli bir meblağ değil. Yarısından az.
Ama yine kaybedersen bu sette 1,5 milyon dolar kaybetmiş olursun. <laughs> Emin misin? Aa, sert vurdu. Mac, zor olduğunu biliyorum. Ama artık karar vermen gerek.
Eve 300 bin dolarla mı dönmek istiyorsun? Yoksa bir risk alıp bunu oynayacak mısın?
Ya ne var abi, kurabiyeleri yapar ya.
Peki tamam, yapacağım.
Evet, açıkçası sevindim. Bunu kazanmanı istiyorum. Bu iPad'e bakın lütfen. Mac en son bu meydan okumayı denediğinde 4 aşamayı tamamlaması işte bu kadar sürmüştü. 34 dakika 54 saniye. Şu andan itibaren yine bu kadar süren olacak. Hazır, başla. Açarken parçalama. İşte bu.
Şöyle sincap gibi kemirse etrafını. Heh.
Şu anda gayet hızlı ama bu onun yararına olmayabilir ve yanlışlıkla kurabiyeyi parçalarsa kaybeder. 34 dakika. Bu kadar çabuk mu?
Tara, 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 tara.
Yeşil yandı. Bu seferki öncekinden farklı.
Daireyi çıkarırken hiç acele edemem. Hadi sene!
Şu an adeta uçuyor.
Bir türlü açamıyorum.
Muhtemelen korktuğun için. Denememi ister misin?
Aç hadi.
Tamam, iPad'i tut. Evet, açması çok zor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bundan sorumlu olamam. Dikkatli ol. Aslında Mac'in stratejisi mantıklı. Kolay şekilleri çabucak çıkarıp şemsiyeyle zemin hazırlıyor.
Ya dizisini izlemiş gelmiş abi bu.
Ona 800 bine mal olan şu anda 32 dakikan var.
Şemsiye için 32 dakika gerekli. Bunu başarmam çok zor. Çekil.
Ha, çekildim.
Aç hadi.
İzninle. Hop. <laughs>
Alkış, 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 alkış hadi.
Mac, setimi dağıtıyorsun.
Bunları niye zor açılır yaptınız?
Acele etme derim. Daha epey bir vaktim var. Yani bunu daha yavaş yap bence. Bu çok daha zor çünkü.
Bu oldukça zor.
O nasıl bir dilmiş oğlum öyle?
Şemsiye ise daha kötü. Ben de şu an ısınıyorum.
Ne biçim oynuyor dili, gördün mü?
<laughs> Allah.
Of, bu çok zor.
Aha.
Ne yaptı lan?
Kırdı.
Aman tanrım.
Aha.
Aa gitti.
Artık buna ihtiyacım yok. Ben...
Çok aceleci davrandı ya.
Belki de tamamen kırılmamıştır. Oo, tamam. Daha 29 dakikası vardı.
O kadar yalladın, niye dedin onu ya?
İlk ikisi <laughs> 4 dakika sürdü.
Bunu neden yaptım?
Oğlum kurabiye yiyemiyor mu ya?
İnanmıyorum. Bu ikinci oluyor.
Hadi tut elimi.
Hayır Jimmy, lütfen bu henüz bitemez.
<laughs> Hadi.
Hayır Jimmy. Hayır. Şu anda nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum.
Hadi elimi tut. Elimi tut.
Yani...
Elimi tut.
Hadi gel hadi.
Mal ya.
Daha çok
30 dakikası vardı amına koyayım.
Neden o kadar acele ettiğini hiç anlamadım.
Şemsiye, o şemsiyeyi çıkarmak bir ömür sürecekti.
Evet.
Evet.
Mac bu videoda bana onu herhangi bir şekilde korkutamayacağımı kanıtladı. Örümceklerle batan o arabada yaşadıklarından sonra ona inanmasam olmazdı.
Selametle. Gidiyorum.
Mac'in yalnızca bir korkusu vardı. Bu korku da başarısızlıktı.
Gidiyorum.
Gitti adam öldü. Ya videolar güzel oluyor da işte sonunda adamlar ölmesi çok keyifli kanal aslında da adam öldü amına koyayım.
Her için bir kural.
<laughs> Öyle ya.
Adamı niye öldürdü ki onu anlamadım. O kötü oldu abi, adamın niye ölmesine gerek yoktu yani. Yılan sıkıntı olurdu abi, yılan.
Hadi Reddit.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.